Ahoj, jmenuji se Tereza Procházková a jsem z Prahy, z České republiky. Přijela jsem sem na WorkCamp, protože jsem chtěla pomoct tam, kde je vlastně potřeba a uh, chtěla jsem také pracovat se zvířaty, což mi tady vlastně WorkCamp umožňuje. Uh, pomáháme tady pejskům a staráme se vlastně o útulek, uh, staráme se o to, aby byl čistý a vlastně jsme ve větším kontaktu se zvířaty. Co se mi tady líbí, je, že je tady nádherná příroda, je to jako velký bonus. Máme tady moře a můžeme tady jít na procházky, je tady klid, což je velký rozdíl na rozdíl od Prahy, kde žiju. A vlastně lidé jsou tady super, jsou na nás moc hodní, jsou moc příjemní a krmí nás <laughs> tady moc dobře a je to, je to fajn a jsem ráda, že můžeme vlastně udělat změnu a že můžeme vlastně využít svoje schopnosti a někde, kde nás potřebují.
Merhabalar, eee, ben İrem Atak. Eee, Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Eee, dört sene öncesinde eee, Fransa'da bir gönüllülük kampa katılmıştım. Gençlik Servisleri Merkezi vasıtasıyla. Aynı zamanda buraya da Gençlik Servisleri Merkezi vasıtasıyla geldim. Eee, o kamp da benim için çok eğlenceli geçmişti ve çok hani keyif aldığım bir ortamdı. O yüzden eee, daha sonrasında başka bir kampa katılmak istemiştim ama vaktim olmamıştı. Eee, birkaç ay öncesinde Gençlik Servisleri Merkezi'nin sosyal medya hesaplarından bir liderlik eğitimi yaptıklarını öğrendim. Eee, özellikle bu kamplar için. Daha sonrasında ona başvurdum ve kabul aldım. İki günlük bir eğitimin ardından eee, bu kampı seçtim. Eee, özellikle hiç bulunmadığım bir yerdi Karadeniz benim, yani Karadeniz'in bu kısımları. O yüzden eee, farklı bir ortam olacağını düşündüğüm için ve eee, deniz kıyısında çok güzel bir şehir eee, olduğunu düşündüğüm için Cide'yi tercih ettim.
Eee, bu yapmış olduğunuz kamplarda eee, ne gibi aktiviteler, ne gibi etkinlikler yapıyorsunuz?
Eee, Fransa'daki yaptığım kampta bir okulun duvarlarını boyamıştık. Eee, üç hafta boyunca devam eden bir süreçti. Eee, onun dışında eee, etraftaki tabii ki eee, civar çevrelerdeki civar çevreleri gezmiştik. Eee, ondan sonra hani birlikte böyle kültürel paylaşımda bulunmuştuk. Çünkü bu kamplar uluslararası kamplar. Eee, birçok ülkeden insan katılıyor. Eee, benim bulunduğum kampta on kişi vardı. Eee, ve yani beş ülkeden insan vardı. Hani bizim için bir cidden bir kültürel paylaşım olmuştu.
E, şu an Cide'de e, yapmış olduğunuz kampta e, ne gibi işlemler yapıyorsunuz? Çalışmalar nelerdir?
Ee, Biz burada e, genellikle sokak hayvanları ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Ee, Bir barınak var. O, oradaki barınakta düzenlemeler yapıyoruz. Ee, hayvanların bulunduğu e, ortamların daha temiz ve daha düzenli olması için e, elimizden geleni yapıyoruz. E, ve daha sonrasında e, Cide'de e, sokak hayvanları gerçekten çok değer veriliyor ve birçok alanda böyle beslemek için e, şeyler yapmışlar. Hani
Nokta olur.
noktalar oluşturmuşlar. Ee, onları mesela bugün e, onlara yem, onların yemlerini yeniledik, sularını yeniledik. Hani bizim için gerçekten hani sokak hayvanları için bir şeyler yapmak hani çok mutlu edici ve böyle hani tatmin edici bir şey oluyor.
Merhabalar, ben Doğa Işık. Ankara Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi öğrencisiyim. Eee, iki bin on sekiz yılında ben ilk kampıma katıldım. Estonya'daydı ve on sekiz yaş altı kampıydı. Yani aslında gittiğimde on yedi yaşındaydım. Ve on yedi yaşındaki bir öğrenci olarak yurt dışına ilk defa tek başıma çıkmış ve orada bir gönüllü faaliyetine katılmıştım. Bu yüzden benim için çok güzel bir tecrübeydi. Orada çoğunlukla, eee, bitki topluyorduk. Eee, özellikle bitki çayı yapımı için ve bu yaşlar için özel bir çaydı ve onun için bitki toplama faaliyetleri yürütüyorduk ve yine çevre temizliği, plaj temizliği gibi faaliyetler yapıyorduk. Ve bu kampım aslında çok güzel geçtiğinden ben bu sefer de kendi ülkemde bir, bir kampa katılmak istedim ve bu kampın da lideri olarak katılmak istedim. Bu yüzden Gençlik Servisleri Merkezi'nden k-, düzenlemiş olduğu liderlik eğitimine katıldım ve bu eğitimden sonra aslında Cide'ye gelmek istedim. Buraya gelmekteki en büyük motivasyonum aslında hem sokak hayvanlarını çok seviyor oluşum hem de Cide, Cide'ye gelmek istiyor oluşumdu. Ve öyle de oldu. Burada gerçekten, e, çok güzel işler yaptığımızı düşünüyorum ben. Çünkü çok fazla sokak hayvanları var ve hepsine burada çok değer veriliyor. Onlar için bir barınak var, bir sürü nokta var, besleme noktaları ve biz de bunların aslında dolumunu yapıyoruz, temizliğini yapıyoruz, hayvanlara sevgi gösteriyoruz. Ki burada gözlemleyebildiğimiz kadarıyla aslında, e, yerel halk da hayvanlara çok fazla sevgi gösteriyor ve bu da tabii ki de bizi mutlu ediyor. E, benim için aslında bu kamplarla ilgili en büyük motivasyonum gönüllülüğün artmasıydı. Çünkü gönüllülük aslında çok fazla, ım, çok tercih edilen bir şey değil. İnsanların farklı öncelikleri oluyor. Ama bu tarz kamplarda biz aslında gönüllülüğü hem kendimize hem gelen katılımcılara hem de çevredeki insanlara aşılayabiliyoruz. Ki bu da aslında ilerisi için de aslında çok faydalı olduğunu düşünüyorum ben.
Yani aslında seçtiğiniz mesleğin dışında bir şey yapıyorsunuz.
Evet.
Değil mi? Aslında burada da bir şey var.
Seç- Seçtiğimiz mesleğin dışında bir şey yapıyoruz. Ama buradaki benim gözümdeki başka amaçlarından biri de bu gönüllülük bilincini aslında işleyerek bir işimizi bunu kendi mesleğimizde de farklı yerlerde de uygulayabiliyor olmak. Yani ne kadar benim burada yaptığım iş benim mesleğimle alakalı olmayacak olsa bile benim burada kendime yerleştirmiş olduğum gönüllülük bilincini bir noktada tabii ki de meslek hayatımda da kullanabilirim.
Sizdeyim.
Hola, soy Marian Martínez Lebraker, tengo veintinueve años, soy mexicana y soy ingeniera en industrias alimentarias. Eh, la razón para venir a este campamento en especial fue porque era en Turquía, la verdad me llamaba mucho la atención de este país y siento que el poder estar en Cide me ayuda a conocerlo un poco más, conocer la región norte, conocer a sus habitantes y eh, como <laughs> puse en mi Facebook, es una perfecta combinación entre eh, montañas, ríos, el océano, la playa eh, y por supuesto gente maravillosa. Eh, respecto al campamento en específico, se me hace una muy buena labor. Ya he apoyado en otras causas sociales y también medioambientales, pero es la primera vez que lo hago de manera internacional. En esta ocasión me encanta poder trabajar con los animales callejeros. Eh, en mi país es un problema público bastante grande y pues estoy segura de que voy a poder copiar algunas de las iniciativas que aquí están manejando. El municipio de Cide está haciendo excelente labor en esto y me es muy grato poder ser parte de esto. Eh, por ejemplo, eh, también como ingeniera en alimentos estoy bastante eh, admirada de, de todo el, el sistema de paletización que tienen para el alimento de los animales a partir de los restos de comida de los restaurantes. Y ya que Cide es un sitio turístico, creo que es una excelente iniciativa y estoy muy feliz de poderla aplicar en mi país.
Farklı kültürlerin Cide'mizde bulunmasıyla e, gençlerimiz onları örnek alarak e, onlar da yurt dışında böyle projelere katılabilecekleri çağrıları internetten bulabilecekler ve onlara katılabileceklerdir diye tahmin ediyoruz. E, Cide'miz için e, turizm olarak da e, tanınırlığının artacağı e, yeni projelerde görüşmek üzere diyorum ve arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum.
Biz de Cide Belediyesi'ne ve Cide halkına çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.